Herkese merhabalar dostlar. Mahe kanalına, Mahe ailesine hoş geldiniz. Dostlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir airdrop'a tekrardan video çekiyorum ve bu airdrop'ta ödeme kanıtını alıyoruz. Sizlere tam üç hafta önce paylaştığım Minterest airdrop'unu hatırlıyorsunuzdur ve bu airdrop'tan gördüğünüz gibi bin sekiz yüz kişi izlemişti ve katılım sağlamıştı. Bizler buradan birçok ödeme kanıtı aldık. Grubumuzda birçok kere paylaştık bu ödeme kanıtlarını. yüz dolar üstü alan birçok arkadaşımız vardı. Zaten şu an grubumuza gelip görebilirsiniz. Sizler de grubumuza katılmanızı rica ediyorum. Gördüğünüz gibi burada yirmi bir dolarlık bir çekim yapıldı. Burada otuz doların üstünde bir çekim yapıldı. Burada gördüğünüz gibi elli beş dolarlık bir çekim yapıldı. Burada yüz otuz bir dolarlık bir çekim yapıldı. Böyle arkadaşlarımız teker teker çekmeye başladılar. Sizlerin de gelip katılmasını isterim ve onun yanında Mahe kanalına ve Mahe grubuna gelip buradan YouTube'da paylaşmadığımız birçok etkinliği buradan katılıp kazanabilirsiniz. Dün gece paylaştık Paycell airdrop'u da burada gördüğünüz gibi yüz T L çekebilen arkadaşlarımızın hepsi çekimi yaptı. Şimdi biz ne yapacağız arkadaşlar bugün? Tekrardan bir etkinlik geldi ve ben bu etkinliği tekrardan tanıtmak istedim sizlere. Bugün sizlere tanıtacağım etkinlik Minterest'in yeni etkinliği otuz dolar değerinde bonus verecekler. Biliyorsunuz ki ilk paylaştığım videoda sizlere elli dolarlık bonus veriyordular. Daha sonra bu multi işlemleri birçok fake referans kasıldı ve bunun yanında engellemeleri çalıştılar. Daha sonra da Minterest dedi ki otuz dolarlık bir bonus daha verelim ve bu bonusla insanları mutlu etmek istediler daha doğrusu. Bu bonus tabii ki de bedava olacak. Yatırım yapmak istemiyorsanız tabii ki de hiçbir şekilde yatırımsız bu parayı çekebiliyoruz. Bugün sizlerle birlikte de kazandığım parayı çekeceğim. Parayı çekmeye geçmeden önce isterseniz yeni kaydolacak kullanıcılar için Minterest nasıl kayıt olunur onu göstermek istiyorum. Dostlar, öncelikle sizlere bırakacağım linkten buraya geleceksiniz ve sign up butonundan sizler burada kayıt işlemi yapacaksınız. Account bölümüne direkt kendi kullanıcı adınızı, şifrenizi gireceksiniz. E-mail doğrulama işlemini yaptıktan sonra nickname butonuna da account bölümüne aynı yazdığınız şeyi yazabilirsiniz. Sign up deyip kaydınızı tamamlayacaksınız. Bu işlemleri yaptıktan sonra telefon onayı yapmanız gerekiyor kesinlikle, çünkü telefon onayı olmadan hesabınızdan para çekimi yapamıyordunuz bildiğiniz gibi. Bu telefon onayından sonra da en son dediğim gibi, e, çoklu hesap açılışından dolayı, e, K Y C onayı geldi. Bunun da bilgisini en başından vereyim. Kimlik onayı yapmak istemiyorsanız yapmayın kesinlikle. Çünkü kimlik onayı geldi. Bunun bilgisini de vereyim. Daha sonra ne yapıyoruz dostlar? Buradan al sat butonuna tıklıyorduk. Her gün geliyorduk. Buradan sadece, e, işte on beş ile elli arası alım yapıyorduk. Çünkü otuz dolarla veya elli dolarla ancak on beş ile elli dolar arasında sadece al sat yapabiliyoruz. Ve bu gelen N F T'lerin de, yani gelen satın aldığımız N F T'lerin de karını bizlere veriyordu. Bu bonus üzerinden para kazanmaya çalışıyorduk. İşte bazı arkadaşlarımız dedi ki bizim bazı rezervasyonlarımız olmadı. Olmayabilir, hiç problem değil. Ee, Bonusunuz bittikten sonra bile devam edebiliyorsunuz. O on dolar olduğunda tekrar çekebiliyorsunuz. Yani minimum on doları kesinlikle çekebileceksiniz. Ne yapacaksınız mesela on beş ile elliyi çalıştıramadınız. elli dolarlık bonusunuz gitti. Ama elinizde altı dolar veya yedi dolar paranız vardı. Gelecektiniz buraya bir on beş ile her gün rezervasyon oluşturup gelen bonusunuzu kendinize ekleyecektiniz. Minimum on bir dolar olunca çekim sağlayabilecektiniz. Bunu hala yapabilirsiniz dostlar. Şu an rezervasyon kapalı çünkü saat üçü elliden sonra rezervasyonlar tekrardan açılacak. Daha sonra koleksiyon butonuna gelecektiniz ve bugünkü rezervasyonlarınızı görecektiniz. Satım işlemi yapıldığı zaman da buradan otomatik satışa çıkaracaktınız eğer rezervasyonunuz oluşturulursa. Çekme işlemi de çok basit. Profilinize gelip çekme butonuna tıklayıp ve çekim işlemlerinizi yapabilecektiniz dostlar. Evet dostlar, ben de biriktirdiğim paraları bugün sizlerle birlikte çekeceğim. Çekme butonuna geliyoruz böyle sizlerle birlikte ödeme kanıtını alalım diye. Buraya geldikten sonra önce bizlerden çekim adresi istiyor. Bu çekim adresi nedir? T R C yirmi ağı U S D T, yani U S D T olan Tether'den bizlerden T R C yirmi Tron adresimizi istiyor. Ben bu işlem için Binance Türkiye'yi seçiyorum. Çünkü Binance Türkiye en basit para çekebileceğim platformlardan biri olduğu için Binance Türkiye'ye giriyorum. Coin ara butonuna U S D T yazıyorum ve buraya gelen sonuçta yatırma butonuna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra burada Tron adresimi alıyorum. Adresi kopyala dedim ve buraya gelip Minterest'e girip yapıştırıyorum. Ve burada tümünü çek butonuna tıklayacağım. yetmiş iki dolar birikmiş. Buradaki yetmiş ikinin yanındaki virgüllü şeyleri siliyorum. Sadece yetmiş iki yazıyorum ve benden telefon doğrulamasını istiyor. Hemen önce telefonuma kod göndermesi için gönder butonuna tıkladım. Telefon doğrulama onayımı aldıktan sonra doğrulama butonuna tıklıyorum ve başarıyla aldı. Buradan daha sonra doğrula diyorum. Daha sonra yapmam gereken telefon onayımı da hallettikten sonra onayla butonuna tıklayıp buradan adresime yollamak olacak. Bakın success dedi ve parayı yolladı. Şu an yetmiş iki dolar gördüğünüz gibi çekim işlemine alınmış bulunmakta. Evet dostlar, sizlerle birlikte saat üçü beş geçe çekim vermiştik ve saat şu an üçü otuz üç geçiyor. Yani toplamda yirmi yirmi beş dakika içerisinde hesabımıza ödüller geldi. Sizlere de göstereyim. Binance Türkiye hesabıma giriyorum. Böyle gördüğünüz gibi yetmiş bir dolar burada gözüktüğü gibi hesabıma tanımlandı arkadaşlar. üçü yirmi altıda yattı hesabıma. Böyle gördüğünüz gibi bilginiz de olsun. Yani ödeme kanıtlı bir video oldu. Madem yetmiş bir dolar geldi, ben de böyle bir şey yapayım. Bu videomuzun altına bir yorum ve bir like bırakan bir arkadaşımıza yüz T R X hediye edeceğim dostlar. yüz T R X'i kazanıp kazanmadığınızda Mahe Airdrop kanalına kesinlikle katılıp buradan görebilirsiniz dostlar. Zaten bu açıklamayı da bir gün sonrasından, yani ayın üçünde, e, kimin kazandığını paylaşacağım dostlar, hiç merak etmeyin. yetmiş bir dolar ne kadar yapar? bin üç yüz otuz altı Türk lirasına tekabül eder dostlar. Bugünkü çektiğimiz para sizlere de gösterdiğim gibi sizler de bu paraları kazanabilirsiniz. Bu paraları sadece ben kazanmadım. yüz otuz bir dolar kazanan vardı. iki bin beş yüz T L. Bunu zaten grubumuza gelip görebilirsiniz. Tanıdığım biri değil, sadece benim dediklerimi yaptı.
Buradan gelip paralarını kazandı bu arkadaşlar. on dolar kazanan var, otuz dolar kazanan var, elli dolar kazanan var. Sizler de bu paraları kazanabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Umarım sizlerin de beğenebileceği keyifli bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Yorum atıp beğeni atıp bizlere desteğinizi esirgemeyin. Herkese iyi günler, bol kazançlar dilerim.